Var bir tane.
Lower'a bir yanıltıcı atayım da yanılsınlar. Yanılın lan. Biz short'ta ilerliyoruz. Ya ilerleyin bir.
City vurun mu? Side vardı, öldü mü?
Yok.
Öldü. Gir. One City mi?
Durun da base atayım.
Orada. At lan hadi.
Nerede?
Mid de karşıdaydı. Sağdaydı. İyisin he.
Diğeri nerede lan?
Bilmem B'de falandır.
Ace salın bak.
T B'de.
Kafanıza sıkarım ha. Ya iyi.